Efendim bir grup da Marmaray'da bakın el ele yolculuk yapan çiftten rahatsız olmuşlardı. Vagon bir anda karıştı. Taraflar trenin içinde tekme tokat birbirine girdiler. Ortalık savaş alanına döndü.
El ele tutuşup yolculuk yapıyorlardı ancak bir anda yolculukları kabusa döndü. Akıl almaz kavga Marmaray'da kayda geçti. İddiaya göre iki sevgilinin el ele tutuşmasından rahatsız olan bir grup çifte tepki gösterdi. O tepki büyüdü, vagon karıştı. Talihsiz gence neredeyse bütün vagon bir anda saldırdı. Çiftle saldırganlar arasında yaşanan arbede cep telefonu kamerasına an be an böyle yansıdı. Tekme ve yumrukların havada uçuştuğu kavgada Marmaray'ın içi adeta savaş alanına döndü. Devreye diğer yolcular girdi. Kavga eden tarafları ayırabilmek kolay olmadı.
Kapatın şu kapıyı ya.
Kavgaya karışan on kişi kimlikleri belirlenerek gözaltına alındı. Birbirinden şikayetçi olmayan taraflar serbest bırakıldı.